Burası Hacı Bayram Camii. Hacı Bayram Veli Camii. Bu gördüğünüz yer Altınova'nın ilk yerleşim yeri. Yani köyü diyelim. Daha sonra Altınova tabii çok genişledi, büyüdü. Gördüğünüz gibi burada ufak köprüler var. Demek ki buradan daha önce ufak su birik akıyordu ya da dereler akıyordu. Gördüğünüz gibi yapı biçimi böyle taş yapılar. Bir veya iki katlı evler mevcut burada. Karşıda gördüğünüz yer tabii bakımsızlıktan yıkılmak durumuna gelmiş. Burası hemen Altınova'nın girişinde. Eski çarşı denilen yerin hemen arka tarafları böyle. Sağında solunda şöyle söyleyebiliriz. Tarihi Ege Lokantası'nın bulunduğu caddenin sağı solu eski yerleşim yeri. Tarihi Ege Lokantası da buranın en meşhur esnaf lokantası. Evet, gördüğünüz gibi büyük ihtimalle burada bir dere akmaktaydı. Tek katlı veya iki katlı evler.
Evet, gördüğünüz gibi yine ufak bir köprü var. Altından sular akıyordu zamanında demek ki. Hemen şu karşıdan Altınova sahile gidilmekte. Hemen sol taraftan da Altınova merkezine doğru gidilmekte. Bunlar da büyük ihtimalle zamanında buranın zenginlerine aitti. Çünkü yapıya baktığımız zaman bir konak tipi görülüyor. Aynısı burada da var. Yine kaderine terk edilmiş, satılık olan bir ev görüyoruz. Aslına baktığımız zaman çok güzel bir mimarisi var. Fakat artık günümüzün şartlarına göre bunlar tercih edilen şeyler değil. Güzel bir bahçesi olan ev görüyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi taşların arası bunlar çamurla ya da kille diyelim ya da kendine özgü bir toprakla kapatılmış bir taş duvar. Harika bir işçilik var.
Belki 100 yıldan fazladır. Bu evler öyle duruyor. Tek katlı ve ufak bahçeleri olan evler bunlar. Büyük ihtimalle bunlar tarihi eser kapsamına alınmış olabilir. Yoksa buraları çoktan yok olmuştu. Gördüğünüz gibi tabii Altınova hızla gelişen bir yer. Çok büyüdü. Normalde bana göre buranın kesinlikle ilçe olması gerekiyor. Çünkü nüfus 10.000'i çoktan aştı. Ve özellikle yazın yazlıkçıların da gelmesiyle rakam belki 50-60 bin falan oluyordur. Evet, tekrar Hacı Bayram Camii'nin bulunduğu yere geldik. Tabii bu tarafa doğru da devam ediyor.
Her zaman söylediğim gibi Ayvalık sadece Ayvalık'tan, Sarımsaklı'dan ve Cunda'dan ibaret değil. Gelindiği zaman Rum evlerini gezmek, mutlu olmak değil. Gelin Altınova'ya, bu eski Türk evlerinde, Türk yerleşim bölgelerinde gezin. Evet, bugünlük bu kadar.